Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ilk kez bir video atıyorum, hem de sesli. Arkadaşlar bugün sizlere e, bana hediye verenleri göstereceğim. Aslında video çektiğimi sanıp, e, videoyu başlattığımı sanıp hediyeleri açtım. Ama bir baktığımda video yoktu. Ve ben de e, bu yüzden açıyorum hediyeleri. Hadi başlayalım. İşte hediyeleri göstereceğim. Nisa diye bir arkadaşımız bize böyle çok güzel e, kıyafet vermiş. Teşekkür ederim. Elmas sıfır sekiz diye bir arkadaşımız gene tulum gibi çok tatlı bir e, kıyafet vermiş. Teşekkür ederim. E, isimlerinizi okuyacağım bu arada. Cool Ece, Cool Ece Su bir iki üç dört beş altı bize çok şık bir tane pantolon vermiş. Teşekkür ederim. E, Kim Dayun diye bir arkadaşımız çok tatlı bir kıyafet, kıyafet vermiş. Teşekkür ederim. Ve benim kankam olan Güzellik iki bin dört yüz altmış sekiz bana çok tatlı bir saç vermiş. Teşekkürler. Arkadaşlar Reis diye birisi bana çok Reis diye bir arkadaşımız bana çok tatlı bir kıyafet göndermiş. Teşekkür ederim, kullanacağım. E, hepinizin kıyafetlerini gönderdiğiniz kıyafetleri kullanacağım. Star Melek e, yüz on üç altı yüz seksen bir diye arkadaşımız üç tane hediye göndermiş. Onu da buradan çok teşekkür ederim. Bu şekilde kıyafet, e, bu şekilde topuklu ayakkabı, işte ayakkabı. E, bu şekilde bir tane kıyafet göndermiş. Çok teşekkür ederim. E, gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video da böyleydi. İşte birazcık kısa oldu, kusura bakmayın. E, ama olsun, yapacak hiçbir şey yok. Sonuçta bu benim ilk videom. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.